Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle hayata geçirilen 2. Geleneksel Çocuk Oyunları ve Kukla Festivali projesi çerçevesinde Bolu'nun Karacasu beldesinde etkinlik düzenlendi. Proje direktörü Şafak Poyrazoğlu önderliğinde Bolu'ya gelen ekip çocuklarla gölge oyunu ile bir araya geldi. Karacasu beldesinde düzenlenen etkinlikte minikler yaklaşık 700 yıllık geçmişe sahip gölge oyunu ile keyifli zaman geçirdi. Miniklerin ilgiyle takip ettikleri etkinliğe İl Kültür ve Turizm Müdürü Hakan Doğanay ile aileler de katıldı.
El yukarıda, salla elleri. Yavaşça indirelim. Daha da hızlısı da var mıyız? Uzat elleri. Gidiyoruz.
Neşeniz daim olsun. Senin de silsileni sansarlar boğulsun. Efendim, benim Karagöz diye bir arkadaşım olsa, o da buraya gelse, sizi bir güzel güldürse, bir güzel eğlendirse. Şu Hacivat... Gel bana bir eğlence. Gel bana bir eğlence. Gel bana bir eğlence. Allah Allah, yahu beni duymuyor mu? Acaba pazara mı gitti? Dur bakayım biraz daha yanaşayım. Daha yüksek okuyayım efendim. Gel bana bir eğlence aman. Kapı
Şafak Poyrazoğlu, Ankara doğumluyum. Kukla ve Karagöz sanatçısıyım. Somut olmayan kültürel miras taşıyıcısıyım aynı zamanda Kültür Bakanlığı'nın. Öyle anlatayım. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın maddi katkılarıyla bir proje gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin her yerinde dolaşıyoruz. Şu anda Bolu'dayız. Bolu'nun il ve ilçelerini dolaşıyoruz. Karacasu Belediyesi'ndeyiz. Buradaki projenin amacı yeni gelen çocuklarımıza, gençlerimize kukla ve Karagöz'ün sevgilerini aşılamak. Genel kültürümüzü geliştirmek, çocukları kuklayla, Karagöz'le bulaştırmak ve aynı zamanda onlara geleneksel mirasımız hakkında bilgiler veriyoruz. Burada etkinlikten sonra da çocuklarımıza Karagöz boyama kitapları hediye ediyoruz. Geçmişten günümüze geleneksel oyunlarımızı tekrar hatırlatıyoruz çocuklarımıza. Kukla ve Karagöz oyunlarını. Seben'de yaptık, Taşkesti'de yaptık. Şimdi Karacasu'dayız. Sonra Gerede'ye geçeceğiz ve tüm ilçeleri teker teker dolaşıyoruz. Her gün bir ilçede etkinlik yapıyoruz. İlçelerdeki çocuklara ulaşıyoruz, köydeki çocuklara ulaşıyoruz. Bolu bölgesi bittikten sonra da deprem bölgesine geçiyoruz. Malatya, Gaziantep, Kahramanmaraş, Osmaniye, Hatay bu bölgeleri 20 gün boyunca oralarda dolaşıyoruz. Evet, Kültür ve Turizm Bakanlığı maddi katkılarıyla bizi görevlendiriyor. İlçe belediyelerle beraber iletişime geçip orada etkinlikler yapıyoruz.
bana. Hadi bakalım, hadi bakalım çocuk uyuyor. Hadi uyuyor. Başa kapıya kuş kuş. Aman efendim Karagöz'üm. Bak misafirlerimiz burada. Onlara hoş sohbet edelim. Hem sen de demiştin efendim, çok yüz verme tepene çıkar diye. Ben de işte çıktım.